Merhabalar, bu videoda bilgisayarınızda AutoCAD programını komple nasıl kaldırabileceğinizi anlatacağım. Birinci yöntem normal bilgisayarımızın ayarlar kısmında kaldıracağımız yöntem. İkincisi ise şu Ubit programıyla beraber programı komple kaldıracağız. Buna benzer diğer programları da bu şekilde kaldırabilirsiniz. Öncelikle arama kısmına ayarlar yazalım. Ayarlar bölümünü açalım buradan. Sol tarafta uygulamalar kısmını seçelim buradan. Yukarıda uygulamalar ve özellikler bölümü seçiliyken aşağı doğru gelelim. AutoCAD programını seçiyorum. Kaldır bölümü var burada. Kaldır diyorum. Bu uygulama ve onunla ilgili bilgiler kaldırılacak diyor. Seçiyorum bunu. Bu uygulama cihazınızda değişiklik yapmasına izin vermek istiyor musunuz diyor. Evet diyorum. Biraz burada bizi bekletecek. Bekleyelim, işlemleri yapsın. Genelde yeni sürümünü yüklemek istediğimizde eski sürümü komple silmemiz gerekiyor. Yeni sürümle beraber hata almamak için. Program açılsın bu şekilde. Bir önceki videolarda AutoCAD programının son sürümünü nasıl yükleyebileceğinizi anlatmıştım. Aynı zamanda 3ds Max programını da nasıl yükleyebileceğinizi anlatmıştım. O videolara da geçebilirsiniz. Burada Uninstall bölümünü seçiyorum. Ve bu şekilde kaldırılma işlemleri başladı. Gördüğünüz gibi yüzde şeklinde hızlı bir şekilde ilerliyor. Yüklemesini bekleyelim buradan. Buna benzer bir video daha çekmiştim. Onda ise ofis programlarını komple nasıl kaldırabileceğinizi anlatmıştım. Onda aynı bu ayarlar kısmında yapmıştık. Sonra C diskine gidip oradaki gerekli klasörleri silmiştik. İsterseniz o videolara da geçebilirsiniz. Sağ üstteki kartlara bırakırım. İşlemlerin tamamlamasını bekleyelim.
Autodesk programlarını genelde hesap oluşturmayı anlatmıştım 3ds Max programıyla indirme videosunda. Autodesk tüm yazılımlarını öğrenci belgemizle eğer hesap oluşturursak 12 ay boyunca komple hepsini kullanabiliyoruz ücretsiz bir şekilde. Hesap oluşturma bölümünde öğrenci belgemizin fotoğrafını çekip göndermiştik. Bir e-posta ve şifre oluşturmuştuk. Detaylı bir şekilde orada anlattım. Orada artık eskiden 3 yıl boyunca tek sefere mahsus Autodesk yazılımlarını kullanabiliyorduk. Artık bu işlemi kaldırdılar. Her yıl bir kere boyunca kendi öğrenci belgenizi fotoğrafını çekip gönderdiğinizde 12 ay boyunca tekrar ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu gerçekten öğrenciler için çok iyi bir şey olmuş. Autodesk firmasını bu şekilde tebrik etmek gerekiyor gerçekten. Yazılımları bayağı iyi. Kaldırılmasını bekleyelim. Bundan sonraki işlemlerde evet, kaldırılma işlemi tamamlandı. Finish diyorum. Ve bu bölümü kapattım. Burayı kapatıyorum. Gördüğünüz gibi masa üstünde program kaldırıldı. Son olarak dosyalarımızı açalım. C diskine girelim. Burada Autodesk klasörü var gördüğünüz gibi. Bende ayrıyeten 3ds Max programı da olduğu için bu klasörü silmiyorum. Çünkü o programa ait klasörleri silmek istemiyorum. Sizde eğer AutoCAD tek varsa ve bu dosya kalmışsa bu dosyayı silebilirsiniz. Yalnız diğer programlara ait dosyaları silmemek için çok dikkatli olmanız gerekiyor. Program dosyaları klasörüne girelim. Gördüğünüz gibi Autodesk klasörü burada da var. Geliyorum buraya. AutoCAD'e ait bir klasör olmadığı için çıkıyorum. Geri çıktım ve program Files klasörüne girdim. Burada ise Autodesk'e ait bir klasör daha var. Açıyorum bunu. Gördüğünüz gibi komple silinmiş. Autodesk klasöründe eğer AutoCAD'e ait bir klasör varsa zaten burayı silmeniz gerekiyor. 3ds Max'e ait olduğu için bunu silmiyorum. Geri çıkıyorum. Bu şekilde programı komple kaldırdık. İkinci bir yöntem ise Ubit Uninstall programı ile. Bu programı daha önce sizlere anlatmıştım. Birçok programı bu şekilde bilgisayarınızda kaldırabilirsiniz. Programı açtığımızda gördüğünüz gibi bilgisayarımızda olan tüm programlar geldi. Şu anda burada gördüğünüz gibi AutoCAD klasörünün ilk başta indirdiğimiz o dosyası var. Bunu seçip silebiliriz. Ondan sonra başka silmek istediğimiz programlar falan varsa onları da silebiliriz. Çöp kutusuna basıyorum bir kere. Arta kalan dosyaları otomatikman kaldır diyor. Sadece AutoCAD programı değil, buna benzer bilgisayarınızda kaldırılmayan, gördüğünüz gibi program kaldırıldığı için sadece simgesi kalmış. Bilgisayarınızda kaldırılmayan programlar varsa eğer bu Ubit Uninstall programı ile o programları bilgisayarınızda kaldırabilirsiniz. Gerçekten kullanışlı ve ücretsiz bir program. Ücretli versiyonu var ama ücretsiz versiyonu da birçok seçeneği bize sunuyor. Gerçekten çok kullanışlı, benim de tavsiye ettiğim bir program. Birden çok programı birlikte kaldırabilirsiniz. Tek tek uğraşmak zorunda da değilsiniz. İşe yarar bir program olduğunu söyleyebilirim. Bu video bu kadardı. Umuyorum ki video faydalı olmuştur. Böyle videoların devamı için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.